Kesin yukarıya geliyoruz. Hadi.
Kısası makbul. Kısası makbul.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetü lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İlahi ya Rabbi, bu binamızı İslam alemi, Müslüm dünyası hayırlı uğurlu eyle. Bu binaya emek veren arkadaşlarına kardeşlerimiz uzun ömürler nasip eyle. Bütün emek geçenlerden Allah razı olsun diyorum. Bütün şehitlerimizin ruhu için El Fatiha.
Hayırlı ve uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı ve uğurlu olsun binamızın açılışı. Herkes hoş geldi. Hoş geldin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ekber Yassa başkanlığında onun yönetim kurulu ile birlikte bu binanın yeniden yapılması ve bu hale getirilmesi gerçekleştirildi.
Mikrofonu biraz yaklaşın.
Türkiye'ye Türkistanlıların, özellikle altını çiziyorum Türkistanlı deyimini, çünkü Türkistan kavramı gelecekte de yaşatılması gereken bir kavram. Bugün Orta Asya'da ortaya çıkan Türk Cumhuriyetlerinin geleceği de Türkistan kavramıyla özdeşleştikleri oranda sürekli olabilecektir. O nedenle önemlidir. Bunun altını bir çizmekte yarar var. Bu bina Türkistanlılarla ilgili olarak ilk kez özellikle batıdan gelen Türkistanlılar, Batı Türkistan'dan gelenlerin ilk kez sahip olduğu bir binadır. Bu bakımdan önemlidir. Kazakistan hükümetiyle şu anda görüşmeler sürdürüyorum. Amaç ne? Amaç, o biraz önce sözünü ettiğim dış dünyaya çıkmış olan Türkistanlı liderlerin yazışmaları ve onlarla ilgili belgeler, otantik belgeler. Kazak hükümeti bu konuda çok ciddi bir çalışma yapıyor ve bir merkez oluşturmaya çalışıyor. Bu belgeleri benden talep ettiler. Ben de belgelerin ancak Türkiye'de bu binada bir Türkistan Araştırmaları Merkezi kurulmasına katkıda bulunmaları koşuluyla kendilerine verebileceğimi söyledim. Şu anda bu görüşmeleri sürdürüyoruz.
Başarılı olması durumunda Kazakistan hükümetinden alacağımız katkıyla bu binanın bir bölümünde bir merkez oluşturacağız. Bu merkez ne demek? Şu demek. Buraya dijital bir kütüphane, normal yani klasik bir kütüphane, bilgisayarlar konulacak ve Türkistan'la ve Türkistan Cumhuriyetleri ile ilgili çalışma yapmak isteyen ve çalışan bütün araştırmacılar, öğrenciler, bilim adamları gelip burada çalışmalarını yapabilecekler. Böyle bir merkez kurmayı arzu ediyoruz. Umuyorum olumlu sonuç alacağız ve dernek bir taraftan biraz önce dernek başkanı arkadaşımın söylediği faaliyetleri sürdürürken bir Türkistan Araştırmaları Merkezi'ni de bir anlamda bir Türkistan Enstitüsü gibi bizim eski rahmetli oldu Doktor Baymırza Hayıt'ın en büyük hayaliydi bu. Böyle bir merkezi böylece bu binada oluşturmuş olacağız. Böylece bu bina bir anlamda yalnızca dernek faaliyetleri, sosyal faaliyetleri için değil ama Türkistan'la, Türkistan coğrafyasıyla, Türk dünyasıyla ilgili yapılacak bütün çalışmalar, ilmi çalışmalar için vazgeçilmez bir merkez haline gelecektir. Amacım budur. Bunun için uğraşıyoruz. Umuyorum başarılı olacağız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bu mekanı çok amaçlı kullanabilecek şekilde dizayn etmeye çalıştık. Eskiden bir laf vardı bilirsiniz. Hepimizin bildiği, dualarda bile söylediğimiz düğün dernek olsun denirdi. Evet, bu mekanımızda hep düğün dernek olsun. Binamızda toplantı, gençlik, mevlüt, iftar, konferans, düğün derneklerimizi rahatlıkla burada yapabilelim. Binamız ortak paydaş, sivil toplum kuruluşlarının kullanımına açık olarak, örneğin bu mekanda eğitim, kurs, genel kurul, sempozyum gibi etkinlikler birlikte kutlanabilecek. Burası hem bütün derneklerimizin, Türk dünyasının da emrinde olacak.
Türk dünyasının manevi merkezi Zeytinburnu'ndan arkadaşlarımızla, belediye meclis üyesi arkadaşlarımızla birlikte size selam getirmek üzere geldim. Hepimiz buradayız. Aynı zamanda Türk Dünyası Belediye Başkan Vekili sıfatıyla da buradayım. Bu güzel yapının başından sonuna kadar yapılmasında emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu yapı, bu merkez birbirimizi daha iyi anlamamıza, tanımamıza, Türk kültürünün yaygınlaşmasında, kaynaşmamızda daha önemli fonksiyonlar ifa edecek. Ben hepinize saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Bugün tabii mutlu bir günü yaşıyoruz hep beraber. Yaşadığımız bu pandemi sürecinden bugüne kadar gerçekten de yönetimdeki arkadaşlarımız ciddi emek sarf ettiler. Binamızı bugünlere getirilmesinde emeği geçen bütün arkadaşlarımı, Ekber Yas'ta başta olmak üzere yönetimdeki arkadaşları kutluyorum ve onları hep beraber alkışlayalım istiyorum. Ben aslında kurucu başkanımız Ahat Andican burada, Devlet Bakanımız. Ben Avrasya Türk Dernekleri Federasyonu Başkanı olarak çok şanslı bir dönemi yaşıyorum. Çünkü bu dönemde pandemi sürecine rağmen efendim Zeytinburnu'nda bir altı katlı bir bina yaptık. Altı katlı binamız da orada bitti. Zeytinburnu'nda Afganistan Türkleri Derneği için bir bina satın aldırdık, vesile olduk. Ankara'da Irak Türkleri Derneği'nin şubesi için Çankaya'da bir bina aldırdık. Ve bu dördüncü binamız. Çok şanslıyım, çok kendimi mutlu ve bahtiyar hissediyorum. Çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için, şeref verdiniz. Sağ olun efendim.
Çok teşekkür ederiz başkanım. Ağzınıza sağlık.
Türk dünyası vakilleri, hepiniz bu binanı değil, sadece bina açılışı değil, bir vesile bu. Bir toplanışa, bir Türk dünyasının toplanışına vesile olan bu etkinliğe hoş gelmişsiniz. Bu bina bir vesile olarak yeni bir Türk dünyası ortasında bir kültür, dayanışma, işbirliği için yeni bir adım olmasına ben inanıyorum. Hepinizi selamla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkürler, sağ olun.
Amir Alişer Navai'nin hamsası, ilk hamsa. Afganistan Türkleri Afganistan'daki hocalarimizin tarafından hazırlanmış. Taşkın Bahai hocamızın tarafından hazırlanmış. Şu anda Türkistanlılar Derneği'ne bunu hediye ediyoruz. Afganistan'dan yeni geldi. İlk hamsadır. Bakın bu Farsça dilinden Türkçe dili üstün olduğunu anlatan bir hamsadır. Ne kadar zengin olduğunu anlatan bir hamsadır. Amir Alişer Navai Hazretleri hazırladığı bir hamsadır. Bunu size takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederim. Ya demek ki
Hoş geldiniz hepiniz. Çok güzel bir binamız açıldı. Çok mutlu olduk bundan. İnşallah Özbekistanlı öğrenciler de buraya gelip araştırmalarını yapar. Her zaman yanlarında olur gibi. Özbekistan Bursa'daki Özbekistanlı öğrenciler ve Bursa'da yaşayan Özbekistanlı vatandaşlarımıza çok güzel bir hediye getirmeyi düşündüm böyle. Her zaman siz de biliyorsunuz dedelerimiz her zaman böyle güler yüzlü ve aksakal olarak yürür. Yani çevremizdeki bizim büyüklerimiz hepsi de yaşlı ve inşallah yaş demiyoruz biz bunu. Çok güzel böyle ne diyeyim, yüzü her zaman gülen, beyaz sakallı. İnşallah siz de böyle çok zaten dedesiniz, daha çok dede olacaksınız.
Sağ olun. Evet.
Yaş demedim ya.
Peki.
Alişer Navai adındaki Özbek Dili ve Kültür Merkezi adından size bunu takdim etmek isterim. İnşallah güzel günler olur burada.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Bu bahçede kimler var, oynay yar oynay. Bu bahçede kimler var, oynay yar oynay. Bilen kızlar var, oynay yar. Eller bilen kızlar var, oynay yar oynay. Oynaşken kız yaxşı, oynay yar oynay. Oynaşken kız yaxşı, oynay yar oynay. Bizden göre siz yaxşı, oynay yar oynay. Bizden göre siz yaxşı, oynay yar oynay. Bu goncalar açılsın, oynay yar oynay. Gül goncalar açılsın, oynay yar oynay. Gül goncalar tereylik, oynay yar oynay. Gül goncalar tereylik, oynay yar oynay. Hey hey hanım yarım sen, oynay yar oynay. Hey hey hanım yarım sen, oynay yar oynay. Sen beni sevgen yarım sen, oynay yar oynay. Sen beni sevgen yarım sen, oynay yar
Sanga ne bo'ldi? Güzel Türkistan, sanga ne bo'ldi? Sahar vaqtida ah gullaring so'ldi, ah gullaring so'ldi. Chamanlar barbod, qushlar ham faryod. Chamanlar barbod, qushlar ham faryod. Hammasi mahzun bo'lmasmi dilshod, ah bo'lmasmi dilshod. Bilmam ne uchun qushlar uchmas bog'chalaringda, ah bog'chalaringda. Bilmam ne uchun qushlar uchmas bog'chalaringda, ah bog'chalaringda. Birligimizning tebranmas tog'i, birligimizning tebranmas tog'i, umidimizning so'nmas chirog'i, ah so'nmas chirog'i. Birlashay xalqim, kelgandur chog'i. Birlashay xalqim, kelgandur chog'i. Ba'zan sevindir, aha Turkiston bog'i, aha Turkiston bog'i. Qo'zg'al xalqim, yetar shuncha javru jafolar, aha javru jafolar. Qo'zg'al xalqim, yetar shuncha javru jafolar, aha javru jafolar. Ol bayrog'ingni qalbing uyg'onsin, ol bayrog'ingni qalbing uyg'onsin. Turli kasorat, aha barchasi yonsin, aha barchasi yonsin. Ko'rgan Davlat yovlar o'rtasin, yangi davlat yovlar o'rtasin, o'sib Turkiston qadding ko'tarsin, qadding ko'tarsin. Yayrab yashnab o'z vataning gul bog'larida, gul bog'larida. Yayrab yashnab o'z vataning gul bog'larida, gul bog'larida.
Binanı buraya getir. Benim kuşkaçı.